Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ne videosu çekiyoruz derseniz parkurdayız. Bugün büyük annenin evinden kaç oynuyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi o da bu. Büyük anne, ben senin evinden kaçacağım. <laughs> Burada ne diyormuş? Büyük anne aklını kaybetti. Bırakalım da bir çıkış yolu bulsunlar. Tamam. Buradan gittik. İlk parkur burası. Hop hop hop. Bu arada arkadaşlar ben ikinci bir kanal açtım. Kanalımın adı Akın 2. Ona da abone olmayı unutmayın. Açıklamaya zaten linkini bırakacağım. Merak etmeyin. Şu an 2 abone. Siz de olun arkadaşlar. Oraya da oyun videoları gelecek. Yani aslında yine genel videolar. Oraya da yine bunun gibi genel videolar açacağım işte. Bazen oyun, bazen böyle genel filan. Bekliyoruz. Hop. Parkurcu Akın. Kız öldü ya. Selam. Bunu da geçtik şimdi. Oy. Arkadaşlar ben labirenti hiç yapamam ki. Buradan giriyorum. Haydi haydi haydi. Burada olmadı. Abi ben bir göze alacağım. Bu ne ya? Koş koş koş. Aa buldum. Hop. Aldık checkpoint'i. Oyunun sesini kısmayı unutmuşum. Şimdi bu örgülerden mi geçeceğiz? Hop. Çok temiz. Selam. Şimdi buradan. Aa öldüm. Yanlış yere gittim. Hayır. Abi ben burada nasıl ölüyorum ya? Hop. Bu ne? Testereler var. Bunlar ama bize sıkıntı olamaz be. Şimdi burası kadının evinde lav var ya. Kurabiye filan, takma dişler, lollipop. Buradan da alıyoruz. Bu ne? Slime mı la bu? Anlamadım. Hop ama burayı da başarılı bir şekilde geçiyoruz. İşte ocağa geldik. Bak insan kafası yiyor. Allah düştüm. Bak bak bak. Uy uy uy. Düştüm. O ne la? Şuna bakın.
İnsanı şeye sarmış. Bu nasıl bir kadın ya? İnsan ya. Lan ben neredeyim he? Hop. Ya aga. Ne oluyor, beynim döndü ya. Abi ne oluyor, benim aklım şaşıyor şu an. Ben ölmüyorum ki. Abi duvara değdiğimiz zaman ölüyor muyuz, anlamadım ya. Bak orada bir bug var arkadaşlar. Abi ben değmiyorum bir şeye. Çıldıracağım, bu ne ya? Geçtim lan. Allah. Ah. Oh. Yine bir köprüye sol diyorum lan. Aa bildim. Sağ diyorum. Aa yine bildim. Yine sağ diyorum. <laughs> Arkadaşlar harbiden hiçbir bilgim yoktu. 3'te 3, 3'te 3 attım. Şimdi uzun bir yer. Hop yine atlıyoruz. Örgülerin üstünden. Şimdi yürüyeceğiz. Hop. Çıktık. Bunların üstünden atlayacağız. Eskiden çok parkur oynadım. O yüzden seviyorum. Hop. Haydi bakalım. Daha demin nasıl düştüm ya? Uy! Tırman tırman tırman. Şimdi büyük annenin kurabiyelerinden. Hay Allah, bu nasıl bir kadın ya? Şimdi ağzına mı alacağım? Ay, nereye gidiyoruz? Uy! Bu ne? Uy uy uy. He? Yok artık. Bu ne? Kadın insanın ayakkabısını filan değmiş. Büyük anne ne yaptın lan? Aha. Sol diyorum. Tutmadı bu sefer. Sağymış. Sol diyorum. Abi bu ne? Sağ, sağ, sol, sağ. İşte bu be. Bu ne lan böyle? Göz mü?
Aha. Hop. Parkurcu Akın. Bura nereymiş? Kanalizasyon mu la burası? Şimdi tırmanıyoruz. Çık çık çık. Hop. Uy! <laughs> Herkesin beklediği yer. Abi çok kötü ya. <laughs> Ya. Tövbe estağfurullah. Abi ben en sonuncuda yanıyorum, bu ne? Iy. Harbi var ya, çok kötü ya. Şimdi şeyinden girdik, çıkıyoruz başka bir yere. Bitti. Lan. Aga harbiden şimdi bak burayı yapamazsam var ya. Ve güzel. Burada ne varmış? YouTube logolarımız. Parti, disco, dındır dındır. Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. İkinci kanalımın linkini bırakacağım. Buradan gidebilirsiniz. Hoşça kalın ve bay bay.